Evet arkadaşlar, çiçek pizzamız şöyle dilimledik. İnceliğine bakın. Çok nefis oldu. Çiçek pizzamız ve kaşarlı pidelerimiz. Küçücük ekmeklerimiz. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgilerimle. Şimdi çiçek pizzanın ve kaşarlı pidelerin yapılışına başlayalım. Kanalımdan sevgiler. Arkadaşlar, çiçek pizza yapıyoruz. 5 su bardağı unumuz var. 4'te 1 yaş mayamız var. Bir tatlı kaşığı şeker ekleyelim. Hatta 1,5. Şöyle bir çay bardağı kadar ılık suyumuzu koyalım. Mayamızı fermente olmasını bekleyelim. Şöyle üzerine birkaç tane şöyle birazcık un ekleyerek üzerini kapatalım. Mayamızı bir 15 dakika fermente olmaya bırakalım. Fermente olan mayamızı unumuzun üzerine bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyelim. Bir çay bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. Ilık su koyarak hamurumuzu güzel bir hamur yapalım.
Hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuz yoğruldu. Kulak memesinden birazcık yumuşak olacak hamurumuz. Üzerine örtelim, mayalanmaya bırakalım. 1 saat kadar mayalayalım. Arkadaşlar, hamurumuzdan bir yumak alarak şöyle güzelce açıyoruz. 1 santim kalınlığında büyütelim. Tepsimize de bir yağlı kağıdı ıslatarak buruşturup tepsimize serelim. Hamurumuzu açmaya devam edelim. Arkadaşlar, çiçek pizzamızın tepsimize aldık hamurumuzu. Ortasına şöyle bir servis tabağı koyarak kenarlarından şöyle bir çizikler atıyoruz. Kesiyoruz. Evet. Tabağımızı kaldırarak üzerine acılı ezmeyi süreceğiz. Arkadaşlar, fazla kabarmaması için çatalımızla şöyle bir dokunduralım. Diğer tarafta acılı sosumuzu pizzamıza sürelim. Çiçek pizza yapıyoruz. Süper bir şey. Yapmanızı öneririm. Şu kenarlarına da az bir miktar sürelim. Çiçek yapacağımız yerlerine.
Ben acılı sos sürdüm. Siz isteğe bağlı. Acı yemeyebilirsiniz. Normal salçayı sulandırıp sürebilirsiniz. Sürmeye devam edelim. Arkadaşlar, çiçek pizzamızın şu kestiğimiz bölümleri şöyle üst üste atmak şartıyla çapraz yapıyoruz. Şöyle çaprazlıyoruz. Böyle devam edelim kenarlarını. Böyle çaprazlayalım. Sucuk ve zeytinlerini ekledikten sonra şöyle sivri biber ekleyelim. Arkadaşlar, bu tamamen isteğe bağlı. Mısır falan her şey koyabilirsiniz. Ben sucuklu, kaşarlı, zeytinli yaptım. Şu kenarlarını şöyle üzerine getireceğiz arkadaşlar. Şöyle bir katlayarak pizzamızın etrafını gül yapacağız. Şöyle kenarlarına da sucuk koyduk. Alta gelen taraflarda da sucuk olacak. Arkadaşlar, hamurlarımızdan şöyle birer parça alıp bir mandalina kadar alarak şöyle açalım. Her tarafını şöyle kenarlarına gelecek şekilde peynir kaplayalım. Arkadaşlar, şurayı şöyle bir yuvarlayalım. İki yuvarlama. İki de bu taraftan şu kenarlarını büzüştürüp pide şekli verelim. Birkaç tane de pide yapıyoruz.
Çiçek pizzamız ve pidelerimiz, kenarlarına yumurta sarısı süreceğiz. Ve biraz da şöyle tereyağı atalım. Fırınımıza verelim. Evet arkadaşlar, çiçek pizzamıza, yumurta sarımıza bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyduk. Daha parlak olması için şöyle kenarlarına yumurtamızı sürelim. Ve biraz da şöyle tereyağı koyduk ortalarına. Çok güzel pizzalarımız oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteklerinizle kanalım büyüyecek. Destek verin bana. Çok övgülerinize çok teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumlarınızı alıyorum. Çok mutlu oluyorum. Arkadaşlar şöyle küçük pidemizin de kenarlarına da sürelim. Pideler de çok güzel oluyor. Mutlaka yapın, hak vereceksiniz. Aynı hamurdan pizza yapıyoruz, pide yapıyoruz. Şu yağımızı şöyle koyalım. 180 derecelik fırınımızda kızarana kadar pişirelim. Arkadaşlar tabii ki fırınınızı siz kendiniz ayarlayın. Şu da şöyle küçücük ekmeklerimiz. Aynı hamurdan küçücük ekmek de yaptık. Bir hamurdan yapabilirsiniz pizzanızı, ekmeğinizi, pidenizi. Şimdi çıkınca göstereceğim fırından. Çok güzel pofuduk pofuduk oluyor.
Evet. Pizzalarımız, çiçek pizzamız, pidelerimiz kaşarlı ve küçücük ekmekler. Yakın çekimde çekiyorum arkadaşlar. Fırınımıza verelim. Kızarana kadar pişirelim. Evet arkadaşlar, çiçek pizzamız fırından çıktı. Kaşarlı pidelerimiz. Ve küçücük ekmeklerimiz.